Evet, tekrar merhabalar. Uzun zamandan sonra yine tekrar bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzu canlı olarak hastamızla çekmek istedik. Sağ olsun o da izin verdi kendisi. Çünkü binlerce hasta geliyor ve haklı olarak birçoğu demeyeyim, hatta 100 kişiden 90 kişi izin vermiyor video çekilmesine. Haklı da buluyoruz, saygı da duyuyoruz. İsa Bey bununla ilgili bize sağ olsun video çekebiliriz dedi. Kendisi bize 2 ay önce gelmişti değil mi?
Evet.
Ankara'ya gelmişti.
Evet.
Nasıl, yani memnun kaldınız mı? Nasıldı? Hani bu işlemi yaptırmak isteyen hastalarımıza önerileriniz nelerdir?
İlk seansta hemen faydasını gördüm. Hani faça izinden daha iyi sonuçlara gördüm. Yani daha güzel duruyor. İnşallah daha da güzel olacağını umuyorum.
Evet, yani eski o görüntü olmuyor. Tabii ki tamamen yok olmayacak ama o eski kabarık görüntü, o faça izi görüntüsü tek seansta dahi gidiyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bu arada Instagram'da neden yorumlar kapalı diye mesajlar gelmiş asistanıma, onu tekrar buradan size bilgilendirmek istiyorum. Bizim inanın her şeye, onların hepsine yorumlara ayıracak zamanımız yok. Çok değişik sorular soranlar oluyor. Yani direkt özelden yazdığınızda ya da telefonlarımıza WhatsApp üzerinden 0850 532 52 00 numaraya uygulama yaptırmak istediğiniz bölgelerin fotoğrafını atarsanız biz size oradan daha net, daha detaylı bilgiler veririz. Bugünlük de bu kadar diyelim. Hoşça kalın.